Yıllık olarak birkaç yüz euro tasarruf edebilirsiniz. Aynı zamanda 200-300 euroya kadar destek alabilirsiniz. Neyden bahsediyorum? Enerji tasarrufundan bahsediyorum. Hem danışmanlık alabilirsiniz ücretsiz, hem sizin evinize geldikleri zaman mesela buzdolabı çok enerji tüketiyor. Eski buzdolabı, yenisini almak için belirli bir miktarını karşılıyorlar. Öncelikle kimler bu destekten faydalanabilir? Düşük gelirli aileler, düşük gelirli herkes faydalanabilir. Aynı zamanda Wohngeld alanlar, Kinderzuschlag alanlar, Sozialhilfe alanlar ya da Bürgergeld alanlar bu yardımdan faydalanabilir. Bu hizmet tamamen ücretsiz dediğim gibi ve düşük gelirli bireyler için tasarlandı. Enerji danışmanları evinize gelerek enerji tasarrufu yapmanıza yardımcı olacak. Bu şekilde önerilerde bulunuyorlar. Aynı zamanda örneğin eski ve fazla enerji tüketen buzdolabınızı enerji verimli bir modelle değiştirmek isterseniz 200-300 euroya kadar destek verebiliyorlar. Yerinde sağlanan destekler de var. Yani hemen geldiklerinde anında yapılan destekler. Enerji danışmanları ziyaretleri sırasında hemen uygulayabilecekleri bazı destekler de şunlar. Örneğin eski ampullerinizi ücretsiz olarak LED lambalarla değiştiriyorlar veya su tasarrufu sağlayan duş başlıkları takabiliyorlar. Bu sayede ne oluyor? Enerji ve su faturalarınızda anında tasarruf sağlamış oluyorsunuz. Ama evin diğer alanlarında da nasıl tasarruf sağlayabileceğinizle ilgili kontroller gerçekleştiriyorlar, önerilerde bulunuyorlar. Bu hizmet Almanya genelinde sunuluyor ama bulunduğunuz şehirdeki AWO ya da Caritas ile iletişime geçmeniz lazım. Biliyorsunuz bu kuruluşlar belirli alanlarda ehrenamtlich olarak hizmet sunuyor. AWO şubeleriyle iletişime geçebilirsiniz mesela. AWO veya Caritas'ın sayfalarına girerek ya da Google'e Caritas Stromsparcheck yazın ya da AWO Stromsparcheck yazın. Bu şekilde iletişime geçmek mümkün. Unutmayın, bu hizmetler hem çevreyi korumak hem de bütçenize katkı sağlamak için 10 numara. Enerji tasarrufu yaparak hem doğayı hem de cebinizi destekleyebilirsiniz.